Bravo kediler, bravo. Bize bir kediyi nasıl bakıyorsunuz diyorlar. Gördüğünüz gibi biz kediyi bir odaya hapsetmiyoruz. Hatta birden fazla kediye bak bakıyoruz, biliyoruz. Bravo. Bir odaya hapsetmemek önemli. Ondan sonra saatlerce, tabii yirmi dört saat evde oturacak halimiz yok değil mi kedi? Ama günde dört saat, beş saat, altı saate kadar kalabilir. Mesela oh sabah öğleyin çıktınız, akşam altıda döndünüz. on iki ile on sekiz arası yeterli suyla mama ile birlikte odaya da kapalı kalmaması, balkondan da insanları görüyorsa gayet normal. Ondan sonra kedi tuvaletini eksik etmeyin. Birden fazla koyun. Bravo. Ki ben fazla kedi olduğu için fazla kedi tuvaleti koyuyorum. Ki siz az kediniz olsa bile gene fazla kedi tuvaleti koyun. Bunun faydası çok var. En azından kolaylık oluyor. Bravo kedi, rahatlık oluyor. Önemli olan kolay bakmak değil mi? Bravo. Aferin kedi. Hmm. Bravo kedi, bravo. On numara beş.
Kedi bakılır videoları geliyor. Hem de en kralından. Göstere göstere, anlat anlat. Hmm, öyle de Photoshop'lu efektli videolarda ay şöyle ay şöyle ay böyle ay böyle. Yok öyle ya, bak böyle. Bravo kedi. Hele bu hayvan vahşetlerinden sonra. Bak ne kadar önemli bak. Gördün mü? Ne? Ve, ve, veterinerlere de güvenmemek lazımmış. Belediye veterinerleri de işin, işin içinde. Ya. Ya.